Neden hılful fudul? Hılful fudul bir akittir. Akit benim seçtiğim anahtar kelimedir. Akit aslında her şeyi izah eder. Akit kul ile Allah arasındaki ilişkiyi izah eder. Akit kul ile kul arasındaki ilişkiyi izah eder. Akit kul ile ya da kişi ile diyebiliriz. Tabiat arasındaki ilişkiyi izah eder. Akit kişi ile görünmeyen alem, ezel ve evvel, ebed, yani önce ve sonra da akit izah eder. Yani şöyle diyebiliriz. Biz ne söylersek söyleyelim mutlaka şu sayacak olduğum şeylerden birine ait bir başlık altında onu toplayabiliriz. İnsan ya konuştuğu zaman insan Allah ilişkisine ait konuşuyordur. Mutlaka başka bir alternatifi yoktur. Ya konuştuğu zaman insan insan ilişkisine ait konuşuyordur. Ya konuştuğu zaman insan tabiat ilişkisine ait konuşuyordur. İnsan çevre de diyebiliriz buna. İnsan kainat da diyebiliriz buna. Ya da konuştuğu zaman insan varoluşundan ötesi ve ölüm denilen halden sonrasına ait konuşuyordur. Ahiret diyebiliriz. Bu dört şeyden birini konuşuyordur insan. Mutlaka bütün peygamberler bunları konuşmuşlardır. Bunlara ait konuşmuşlardır. Bütün filozoflar bunlara ait konuşmuşlardır. Bütün insanların konuştuğu her şey bunlara aittir. Yani koyunlarından bahseden çoban insan tabiat ilişkisiyle alakalı konuşuyordur. Arkadaşından bahseden insan, insan insan ilişkisinden bahsediyordur. Tümü bu ilişkiler ayrılabilen varlık olan, bir araya gelebilen varlık olan, ayrı yaşayabilen, bir arada yaşayabilen varlık olan insanın en temel hayatını izah edebilecek kavram bence akittir. Akit işte Elest bezminde Allah'a kulun vermiş olduğu Kur'an'ın beyanıyla, diğer dinleri bilmiyorum, bu açıdan bilmiyorum en azından. Kur'an'ın beyanıyla insanla Allah arasında bir akit gerçekleşiyor. Ve kıyamet günü bizim bundan haberimiz yoktu demeyesiniz diye Allah sizden bu sözü aldı diyor. İnsan da galu bela diyor. Yani böyle bir söz veriyor Allah'a. Evet sen bizim Rabbimizsin diyor. İşin Türkçesini söyleyeyim. Ben hatırlamıyorum. Yani ben kendim hatırlamıyorum ama Kur'an'a inanıyorum. Aciz kaldım inanmama. Ya çalıştım ama inanma konusunda aciz kaldım ve inandım. Boyun eğdim yani. Böyle bir söz vermişim. Bunu ben biliyorum. Bu birincisi insanla Allah arasındaki akit.
Kur'an bunu geniş olarak açıklıyor, anlatıyor. Bunu öyle bir şekilde ki bu insanı Allah var etmeden önce meleklere insanı var edeceğinden bahsediyor ve diyor ki ben yeryüzünde kendime bir halife yaratacağım diyor. Melekler de tabiri caizse densizlik edip sen yeryüzünde kan dökücü bir millet mi yaratacaksın diyorlar. Bu Allah'a karşı yaratmış olduğu varlıkların ilk yöneltmiş olduğu eleştiridir. Allah'ı yaratmış olduğu bir varlık yapacak olduğu bir iş konusunda görmüş olduğu problemi eleştiriyor. İkinci kavram da bu. Eleştiri. Yani birincisi akit dedik. Aktin en önemli şeylerden bir tanesi eleştiri. Yani buradaki olayı bir daha ben açayım. Allah bir daha önceden varlıklar yaratmış. Bunlardan birisi de şuurlu varlıklardan biri olan melekler. Sonra başka bir şuurlu ve iradesi, seçme hakkı olan başka bir varlık yaratacağını söylüyor onlara. Onlar da bu konuda görmüş oldukları problemi nasıl görüyorlar? Benim ilgim değil. Kelamcılar uğraşsın o işlerle. Benim ilgim değil. Nasıl gördüler, nasıl bildiler ayrı bir tartışma konusu ama bir şekilde biliyorlar. Sen yeryüzünde kan dökücü bir millet mi yaratacaksın diye söylüyorlar. Neyi söylüyorlar? Var olacak olan, yaratılacak olan o canlı, yani insanın problemli gördükleri bir yönünden rahatsızlıklarını Allah'a beyan ediyorlar. Yani bu insana indiğimiz zaman hiçbir konuda insanın problemli görmüş olduğu hiçbir konuda susturulamayacağına en temel ontolojik, yani varoluşuyla alakalı belgedir bence. Hele bir Müslümana hiç kimse yapmış olduğu işten dolayı hesap verememezlik durumuna kendisini koyamaz. Çünkü Müslümanın inanmış olduğu kitap, Allah kendisini yapmış olduğu bir iş konusunda görmüş olduğu problemi, ki buna ben eleştiri diyorum ama bu tam müteşekkil, mütemmim bir eleştiri değildir. Fakat görmüş olduğu problemi söylüyor. Bak burada böyle bir problem var. Bunlar kan dökerler diyor. Allah'a karşı bile bunu söylüyor. Burası da çok sorun değil ama Allah bunu son kitaba koyup da bana kadar niye bunu söyledi? Sorun burada yani. Yani beni ilgilendiren bölüm burası. Madem ki Allah kendisinin bile yapmış olduğu işteki kendi kafalarına göre görmüş oldukları eksiği beyan etmesini meleklerin övgüyle bahsediyor ya da bahsediyor, kitabına koymuş, son kitaba koymuş ve kıyamete kadar da bozulmayacak olan bir kitaba koymuş. O halde onu Allah'ın işleri düzeyinden kulların işleri düzeyine indirdiğimiz zaman şimdi bakalım. Allah Resulü'nün yapmış olduğu işlere bakalım. O birçok iş yapıyor, birçok şey söylüyor. Ashabının kafasına yatmıyor.
Diyorlar ki ya bunda bir sorun var. Bu senden mi Allah'tan mı? Derse ki Allah'tan, iki söz söylüyorlar. Bir, semina ve etana ya da amenna ve saddakna. Allah'tan derse, madem ki Allah'tan, kafamızda yatmadı ama işte o şeydeki gibi yani hatırlamıyorum ama boyun eğiyorum. Madem ki Allah'tan, boyun eğdik diyorlar. İşittik ve itaat ettik emirse, işittik ve iman ettik. Amenna ve saddakna, iman ettik ve teslim olduk diyorlar o söze. Allah'tansa. Ama eğer derse ki Hazreti Peygamber o bendendir, o zaman diyorlar ki ya böyle değil de şöyle olsun diyorlar. Ve Resulullah'ın 6 tane örnek var. Bir kararı verdikten sonra, dünyevi bir kararı verdikten sonra, savaşa ait, dünyaya ait, hatta ganimetlerin paylaşılmasına ait kararları verdikten sonra Resulullah'a senden mi Allah'tan mı diye soruyor sahabe, o da bendendir diyor. Yani bu din değildir, yani Allah'tan değildir diyor, bendendir diyor. O zaman öyle değil şöyle olsun diyorlar. Resulullah karar verdiği halde o kararından dönüyor. Başka bir şey söyleyeyim, daha fazlasını söyleyeyim. Bunlardan bazılarına ki Bedir Savaşı'ndaki savaşın yeri bunlardan birisidir. İçine sinmediği halde diyor kaynaklar. İçine sinmediği halde ashabının görüşüne uydu. İstişare ediyor, onlarla soruyor, eleştiriyorlar. Diyorlar ki sen Allah'tan değilse bu sendense bu böyle olmaz. Bunda teknik sorunlar var, böyle olsun diyorlar. Ayrıntıya girmiyorum. O da tamam diyor. İçine sinmediği halde ashabının görüşüne. Şuranın üçüncü kavram şura. Bu akitlerle alakalı. Şuranın gereğini yerine getiriyor. Ve teslim oluyor. Ona teslim oluyor. Bunun yeryüzünde bu Allah'tandır dediği zaman o son söz olacak, son adam öldü. Ondan sonra hiçbir insan bize bu Allah'tandır ve sen de buna uymak zorundasın diyemez. Namaz bile olsa. Yani bu namaz emridir ve Allah'tandır, sen de buna uymak zorundasın diyemez hiçbir insan. Kim diyebilir? Anne çocuğuna diyebilir, baba çocuğuna diyebilir. Eş eşine diyebilir ama üçüncü şahsa diyemezsiniz. Ancak şunu diyebilirsin, bu Allah'ın emridir. Bu açıktır. Bunun lafzı kat'idir, manası kat'idir. Cumhurun üstünde görüşü vardır, üstünde icma vardır, çok kuvvetlidir. Varlığım kadar kesindir dersiniz, o kadar. Bunu dersiniz.
Kahir ekseriyetin görüşü budur dersiniz. Ümmetin, yani ehl-i sünnetin, hatta farklı meşreplerden bile olmuş olsa, mezheplerden bile olmuş olsa, üstünde ittifak etmiş olduğu %99'un görüşü budur da diyebilirsiniz. O kadar. Ama bu Allah'tandır ve bu son sözdür deme noktasında bunu diyemezsiniz. Ha, bunu da diyebilirsiniz. Kendi inancınızı beyan etmiş